Merhaba canlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Şöyle bir anlık duygu düşünce yapalım mı canlar aklımızdaki kişilere? Aklımdaki kişi şu anda ne duygular ne düşünceler içindesin şeklinde bir anlık yorumlama yapalım. Videoya denk geldiğiniz anı baz alın lütfen. O an e, için anlık duygu düşünceyi dikkate alın lütfen. Kolektif bir açılımdır. Zamansız zamana niyet ediyorum. Video ile etkileşim halinde olmak için videoyu beğenmeyi, size uyan yanlarını da mutlaka almak için yorumlara aldım, kabul ettim demeyi ihmal etmeyin. Bu yazmış olduğunuz yorum video ile hem etkileşim halinde olacak hem de enerjiyle uyumlanmanızı sağlayacak canlar. Hadi bakalım, aklımdaki kişi anda ne hissediyorsun? Benimle ilgili ne düşünüyorsun? Ne hissediyorsun? Ne yapıyorsun? Kısa bir vade öncesine kadar dengeyi çok yitirmiş bir insanmış bu. Sizinle ilgili düşünceleri çok dengesizmiş. Ne hissettiğini, ne düşündüğünü tam anlamıyla kendi bile bilemiyormuş. Ama son zamanlarda özellikle son bir buçuk iki gündür, yani iki gün diyelim biz buna. Son iki günden beri böyle gönlünden, e, ruhundan seni daha fazla geçirmeye başlamış. Bunun en büyük sebebi bence özlem enerjisi. Yani özlemeye başlamış. E, daha sık aklına geliyorsun. E, ama mücadele veremeyişiyle alakalı da kendini sorguluyor. Madem bu kadar özlüyorum, E, madem sık sık aklıma gelmeye başladı, demek ki sıcağı sıcağına bazı şeyleri hissetmemişim. Aslında onu e, özlüyormuşum, seviyormuşum gibi bir düşüncesi var. iki, dört, altı, yedili tarihler çıkıyor. E, yedi gün boyunca bunun e, hissiyatı böyle devam edecek canlar. Şu anlık duygu düşünce var ya, bu duygu düşünce yedi gün boyunca devam edecek. Yani hiçbir değişmeyecek derseniz şundan bahsediyorum. Özlem enerjisi, duygusallığıyla size fazla, size karşı fazla e, kafasını vermesi yedi günlük süreçte devam edecek görünüyor. Hiçbir şekilde değişmeyecek. yedi gün boyunca bol, e, yoğun enerji yollayacak size. Bunu da alacaksınız zaten. Diyeceksiniz ki herhalde aklımdayım, herhalde çok düşünüyor beni ya da ben onu çok düşünüyor muyum diye böyle düşünüyorum gibi şüphelere bile kapılabilirsiniz. Ama yedi gün boyunca çok fazla duygusunun sizde olduğunu görüyorum ve ikileminin yavaş yavaş azaldığını görüyorum. Aşıklar kartı bu yedi günlük sürecin sonunda sizinle etkileşim ve iletişim kurmak isteyeceğini söylüyor. Çok fazla e, koptuğunuzu düşünüyor şu anda. E, onunla bir ilişki yaşayıp ayrılmış olabilirsiniz ya da yaşamadan, yaşamaya başlamadan ayrılmış olabilirsiniz. Her ne ise bu insan benim yüzümden çok koptuk diyor. E, ona yönelmeli miyim? Ona adım atarsam ondan iyi bir enerji alır mıyım gibi sizin adınıza, sizle alakalı düşünceleri var. E, ama bunları sürekli beyninde geçirecek. Yani yedi günlük süreç hep böyle özlüyorum, arasam mı? Ama ararsam sıkıntı yaşar mıyım? O ne düşünüyor bilmiyorum ki. E, o ararsa ben ona cevap vermeli miyim yoksa e, hala e, onu istemiyormuş gibi mi görünmeliyim gibi karman çorman bin tane düşünce geçiyor e, beyninden. yedi günlük bu videoya rastladıktan sonraki bir haftalık süreç sonrasında ondan e, önü, o yedi günün arkasındaki on dört gün içinde haber bekleyin canlar. Çünkü size e, iletişim kurmak isteyecek, size gelmek isteyecek. E, anlık düşüncesinde ilk yedi günden sonraki on dört günlük süreç içerisinde sizin tekrar bir araya gelme, konuşma ve görüşme kartlarınız çıkıyor. O size bu niyetle gelecek. Siz kabul ederseniz bir araya gelecek görünüyorsunuz. Yani aklımdaki kişi şu an ne yapıyor dediğimiz zaman şu anda e, umutsuzluk içerisinde, kafası çok gelgitli. İki günden beri kafası sürekli gelgit yapıyor ve e, artık yavaş yavaş size karşı bir özlemi olduğunu hissetmeye başlamış. E, pişmanlık duygusu içerisine girmiş. Hani iletişimimiz olsa mıydı, onu kaybetmese miydim, ben onu düşünüyorum, demek ki hala aklımdaysa onu seviyorum, demek ki ona karşı duygularım var gibi kendini ölçüp tartıp biçmeye başlamış bu insan. Tekrar söylüyorum, bu düşüncelerle yedi gün boyunca boğuşacak. Yani şu andan itibaren yedi gün boyunca bu düşüncelerle boğuşacak. yedi günün sonundaki süreçte tekrar sıfırdan başlayıp on dört gün sayın, on dört gün içinde de size adım atmak isteyecek aklınızdaki kişi. Yani anlık duygu düşüncesindeki en güzel şey şu: sizi düşünüyor, hem üzülüyor hem özlüyor. O yüzden bu video ile etkileşim halinde bulunmayı ihmal etmeyin. Mutlaka alma verme dengesini korumak için aldım kabul ettim deyin. E, videoya rastladığınız andaki tarihleri hesaplayıp ilerleyin. Çünkü sizin karşınıza video ne zaman düşerse ondan sonraki süreçler sizin tarihlerinize uyum sağlayacaktır. O yüzden bu şekilde bir takipte kalın canlar. Aklımızdaki kişiden güzel gelişmeler olduğunu ben gördüm. Aldık, kabul ettik. Bol enerjili, bol neşeli günleriniz olsun. Seviliyorsunuz, unutmayın.